Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün 20 Ocak 2026. Bize gönderdiğin kaynaklara, makalelere ve haberlere şöyle bir baktık da yani masanın üzeri adeta bir gündem haritasına dönmüş.
Gerçekten öyle, çok yoğun bir hafta.
Aynen. Türkiye siyaseti, Suriye'deki askeri ve diplomatik gerilim, küresel ekonominin riskleri, her biri birbiriyle bağlantılı ve hepsi de yoğun bir basınç altında.
Evet.
Amacımız da bu karmaşık haritayı senin için okunaklı hale getirmek. Yani taradığımız kaynakları, gürültünün içindeki asıl sinyalleri yakalayıp bilgine sunmak.
Umarım başarırız.
Hazırsan bu yığının içindeki en kritik bağlantıları ve gözden kaçan detayları ayrıştırmaya başlayalım.
Başlayalım.
İstersen işin en insani boyutundan başlayalım çünkü bazı haberler var ki tüm siyasi analizlerin önüne geçiyor.
Evet.
Cezaevlerinden gelen sağlık haberleri var. Özellikle de iki isim öne çıkıyor. Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık ve Gezi davasından tutuklu şehir plancısı Tayfun Kahraman.
Hı hı.
Çalık bir operasyon geçiriyor ve sonrasında yaşananlar gerçekten akıl almaz. Ameliyat olduğu hastaneye değil, başka bir yere götürülmek isteniyor.
İnanılır gibi değil.
Ancak tepkiler üzerine cezaevi aracı Buca cezaevinin kapısından dönüp doğru hastaneye gitmek zorunda kalıyor. Yani bu bile başlı başına bir stres ve sağlık riski.
Kesinlikle öyle. Bu olay kaynaklarda sadece bir lojistik sorun olarak değil, temel bir hak ihlali olarak ele alınıyor.
Tabii ki.
Mesela Independent Türkçe'de Celalettin Can'ın yazısı bu noktada çok net. Çalık'ın lösemi ve lenfoma gibi çok ciddi hastalıklarla mücadele etmiş bir geçmişi olduğunu hatırlatıyor.
Evet, çok ciddi rahatsızlıklar bunlar.
Böyle bir hastanın enfeksiyon riskinin en yüksek olduğu bir dönemde bu tür bir muameleye maruz kalması, Can'a göre doğrudan yaşam hakkına bir müdahale.
Hı hı.
Sağlık hakkının siyasi tutumdan, davadan, her şeyden bağımsız ve kutsal olduğunu vurguluyor. Yani bu hukuki bir tartışmanın ötesinde vicdani bir mesele artık.
Aynı vicdani ağırlığı Tayfun Kahraman'ın durumunda da görüyoruz. Eşi Meriç Kahraman'ın paylaşımlarına yansıyor bu.
Evet.
MS hastası olan Kahraman cezaevinde dengesini kaybedip düşüyor, başını ve elini yarıyor. Burada durumu daha da trajik kılan bir detay var.
Nedir o?
Anayasa Mahkemesi, yani ülkenin en yüksek mahkemesi, onun için yeniden yargılama kararı vermiş durumda.
Evet, evet.
Hukuken bu süreci tekrar gözden geçirin denmesine rağmen o hala o koşullarda ve sağlığı her geçen gün daha da kötüye giderek tutulmaya devam ediyor.
İşte bu sistemin nasıl kilitlendiğini gösteren bir örnek. Eşinin çağrısı da tam olarak bu çelişkiye odaklanıyor. Yasalara uyun, mahkeme kararlarına uyun, eşimi serbest bırakın diyor.
Çok haklı bir isyan.
Bu iki vaka Cezaevlerindeki sağlık hakkı meselesinin sadece bireysel dramlar olmadığını, aynı zamanda adalet sisteminin işleyişi ve insan onuruna saygı konusunda da bir turnusol kağıdı işlevi gördüğünü gösteriyor.
Kesinlikle.
Bu bireyler üzerinde biriken bu basınç, aslında siyasetin geneline yayılan bir gerilimin en somut yansıması.
Bu basınçtan bahsetmişken siyasetin koridorlarına geçelim istersen çünkü orada da dengeler değişiyor gibi.
Evet, ilginç veriler var.
CHP'nin Merkez Yürütme Kurulu toplantısından sızan bir anket var ki sonuçları gerçekten şaşırtıcı. Ankete göre CHP 65 yaş üstü seçmen grubunda %34,5 oy oranıyla birinci parti konumuna gelmiş.
Bu çok çarpıcı bir veri.
Yıllardır AK Parti'nin kalesi olarak bilinen bir demografiden bahsediyoruz. Aynı grupta AK Parti'nin oyu %19'a gerilemiş. Bu, sıradan bir anket sonucundan çok daha fazlası.
Bu tektonik bir kayma işareti olabilir. Çünkü bu sonuç CHP'nin son dönemde bilinçli olarak yürüttüğü politikalarla birebir örtüşüyor.
Emekli maaşları konusu.
Aynen. Mecliste başlattıkları emekli nöbeti eylemi, en düşük emekli maaşının artırılması yönündeki ısrarlı talepleri, anlaşılan o ki bu yaş grubunda ciddi bir karşılık bulmuş.
Demek ki ekonomik sıkıntılar sadakati aşıyor.
Aşındırabildiğini gösteriyor, evet. Ve tam bu noktada Halk TV'den Mehmet Tezkan'ın köşe yazısı bu durumu bir sonraki aşamaya taşıyor ve MHP lideri Bahçeli'yi merkeze alıyor.
Evet, o yazı çok kritik bir soru soruyor. Bahçeli, hükümetin emekli maaşı teklifi için sefalet ücreti demişti. Çok sert bir eleştiriydi bu.
Hem de kendi ortağının teklifine.
Aynen öyle. Tezkan da diyor ki, peki liderlerinin sefalet ücreti dediği bu teklif Meclis Genel Kurulu'na geldiğinde MHP'li vekiller ne yapacak?
Evet, ne yapacaklar?
Evet mi diyecekler, hayır mı? Bu basit bir evet-hayır oylamasının ötesinde Bahçeli için bir liderlik ve tutarlılık sınavı olacak diyor.
Tam bir turnusol kağıdı olacak yani.
Sözle eylem arasındaki o ince çizgide ne yapacakları bütün siyasi denklemi etkileyebilir.
Aynen öyle. Siyasetin bu kadar sıkıştığı bir ortamda bazı köşe yazıları bize daha geniş bir perspektif sunmaya çalışıyor.
Kimler var mesela?
Mesela Karar Gazetesi'nden Elif Çakır, İmamoğlu davası veya medyada sıkça gördüğümüz uyuşturucu operasyonları gibi olaylar üzerinden çok temel bir ilkeyi hatırlatıyor. Lekelenmeme hakkı.
Hı hı.
Dava dosyasıyla hiç ilgisi olmayan, tamamen özel hayata dair bilgilerin, fotoğrafların nasıl olup da medyaya sızdırıldığını soruyor.
Evet, bu çok sık oluyor.
Bunun mahremiyetin yargısız infazı olduğunu söylüyor ve Adalet Bakanı'na sesleniyor. Bu pespayeliğe dur diyecek kimse yok mu?
İyi bir soru.
Bu, hukukun sadece mahkeme salonlarında değil, kamuoyu önünde de nasıl erozyona uğradığını gösteren bir feryat aslında.
Ve bu erozyonun yarattığı atmosferi en içeriden anlatan bir yazı var. On Haber'den Ertuğrul Özkök.
Silivri'deki 9 numaralı koğuştan doçent doktor Buğra Gökçe'nin mektubunu paylaşıyor.
Çok etkileyici bir mektup o.
Gökçe'nin oradaki tecrit koşullarında yaptığı okumalar üzerinden yaptığı bir tespit var ki tüyler ürpertici. Hannah Arendt'in ünlü Kötülüğün Sıradanlığı kitabını okuduktan sonra kurduğu bir paralellikten bahsediyor.
Evet, bu gerçekten üzerinde durulması gereken bir bağlantı. Arendt, Nazi subayı Eichmann'ın davasını izlerken kötülüğün illaki canavarca bir ruhtan kaynaklanmadığını,
Sadece emirleri uygulamak.
Olarak yerine getirmekten doğduğunu söyler.
Çok doğru.
Gökçe de mektubunda günümüzdeki bazı bürokratik uygulamaları ve sorgusuz sualsiz talimatları yerine getiren emir kulu profilini gördüğünde Arendt'in bu analizini hatırladığını söylüyor.
İnanılmaz.
İşte bu Elif Çakır'ın sorduğu buna kim dur diyecek sorusunun da bir cevabı belki. Dur demesi gereken mekanizmaların düşünme ve sorgulama yetisini kaybetmesi.
İnanılmaz bir bağlantı. Ve bu sorgusuz sualsizlik atmosferinin bir başka yansımasını da T24'ten Mehmet Y. Yılmaz'ın yazısında görüyoruz.
Evet, o da çok ironik bir yazı.
Yılmaz, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bir basın toplantısında konuşurken tam 29 kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'a atıf yapmasını, neredeyse her cümlenin Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kalıbıyla kurulmasını ironik bir dille eleştiriyor.
Hı hı.
Ülkedeki tüm olumsuzlukları sıralayıp başına bu kalıbı ekliyor. Bu sadece bir sadakat gösterisi değil, aynı zamanda siyasi söylemin nasıl tek bir merkeze sabitlendiğini, eleştirel düşüncenin dilde bile nasıl ortadan kalktığını gösteren bir örnek.
Değil tabii. Tam olarak öyle. Gökçe'nin Arendt üzerinden yaptığı teorik analiz, Yılmaz'ın yazısında pratik bir örneğe dönüşüyor. Biri felsefi altyapıyı, diğeri ise güncel siyasi pratiği gözler önüne seriyor.
Çok iyi bir özet.
Aslında bu üç yazıda Çakır, Özkök ve Yılmaz birbirinden bağımsız gibi görünse de aynı temel sorunu teşhis ediyor. Hukukun, aklın ve eleştirel düşüncenin askıya alındığı bir siyasi iklim.
Ve bu iklim sadece iç politikayı değil,
Aynen öyle, ülkenin sınır dışındaki adımlarını da doğrudan etkiliyor.
çok doğru bir bağlantı çünkü bu iç politikadaki sıkışmışlık hemen yanı başımızdaki Suriye'de yaşananlarla iç içe geçmiş durumda. Orada da kartlar yeniden karılıyor ve durum çok kritik.
Çok kritik.
Birkaç gün önce Şam yönetimiyle Kürtlerin öncülüğündeki SDG yani Suriye Demokratik Güçleri arasında bir entegrasyon anlaşması imzalandığı duyurulmuştu.
Evet, bir umut doğmuştu sanki.
Herkes bir normalleşme bir başlıyor derken görüşmeden sonra anlaşma çöktü.
SDG kendilerine tam bir teslimiyet dayatıldığını açıkladı.
Anlaşmazlığın temelinde ABD'nin SDG'ye verdiği söylenen garantiler yatıyor. Kaynaklara göre Washington, SDG'ye Suriye içinde bir tür özerklik.
Ve orduda ayrı bir yapı,
Evet, Suriye ordusuna katılsalar bile kendi askeri yapılarını müstakil bir tümen olarak koruma sözü vermiş, ancak Şam yönetimi masada bu garantilerin hiçbirini kabul etmemiş.
yani ya hep ya hiç demişler.
Ya tamamen teslim olursunuz ya da operasyon başlar demişler. Bunun üzerine SDG direniş çağrısı yaptı ve işin ne kadar ciddileştiğini gösteren bir detay var. Suriye Diyanet İşleri.
Evet.
SDG'ye yönelik olası bir saldırıyı fetih olarak tanımladı ve Kur'an'dan Enfal suresine atıfta bulundu. Bu çatışmaya dini bir meşruiyet kazandırma çabası ve gerilimi en üst seviyeye tırmandırıyor.
Küresel aktörler de devrede tabii. ABD Başkanı Trump'ın Suriye'nin yeni lideri El Şara ile telefonla görüşmesi, bir yandan da Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham'ın Şam'ı Sezar yaptırımlarıyla tehdit etmesi.
Hı hı.
Burada Sezar yaptırımlarının ne olduğunu hatırlatmakta fayda var belki.
Evet, çok ağır yaptırımlar onlar.
Bunlar Esad rejiminin savaş suçlarına dair kanıtları sızdıran Sezar Kod adlı bir askeri polisin adıyla anılan Suriye rejimini ekonomik olarak tamamen felç etmeyi amaçlayan çok ağır yaptırımlar. Yani Graham bu kartı gösterdiğinde bu çok ciddi bir tehdit.
Ve bu dış dinamiklerin Türkiye'ye yansıması kaçınılmaz. Nitekim DEM Parti'nin Suriye'deki bu çatışma riskine karşı düzenlediği protestolara birçok ilde polis müdahale etti.
Evet.
İşte bu noktada T24'te konuşan DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'ın analizi, meselenin Türkiye'deki çözüm süreciyle ne kadar bağlantılı olduğunu ortaya koyuyor.
Nasıl bir bağlantı kuruyor?
Bakırhan çok net bir şey söylüyor. Ankara'da yapıcı, Suriye'de yıkıcı olamazsınız.
Anladım.
Yani Suriye'de Kürtlerin statüsünü yok etmeye yönelik bir politikayı desteklerken, Türkiye'de Kürt meselesinde anlamlı bir diyalog yürütemezsiniz diyor. Hatta iktidarın Türkiye'deki süreci Suriye'yi bahane ederek oyaladığını, ancak şimdi Suriye'de entegrasyon görüşmeleri masaya geldiği için bu bahanenin ortadan kalktığını savunuyor.
Köşe yazarları da bu denkleme farklı açılardan bakıyor. Mesela Yeni Arayış'tan Erol Katırcıoğlu çok temel bir soru soruyor. Devletimiz neden Kürtlere değil de El Şara'ya güveniyor?
Çok yerinde bir soru.
Bu, Türkiye'nin Suriye politikasındaki öncelikleri ve ittifak tercihlerini sorgulayan bir soru. Yeni Yaşam gazetesinden Hidayet Enmek ise konuya daha tarihsel bir derinlik katıyor.
Evet, onun yazısı da önemli.
Uluslararası hukukun ve büyük güçlerin söz konusu Kürtler olduğunda çıkarlarına göre nasıl esnediğini Lozan Anlaşması'ndan günümüze örneklerle anlatıyor.
Sahadan gelen sesler ise bu diplomatik ve siyasi analizlerin aksine çok daha net ve kararlı.
HPG'den Murat Karayılan ve KCK'den Mustafa Karasu'nun açıklamaları var. İkisi de özetle bedeli ne olursa olsun Rojava'yı yalnız bırakmayacağız diyor.
Yani gerilim düşmeyecek.
Bu da bize gösteriyor ki bir yanda diplomatik satranç devam ederken diğer yanda sahadaki gerilim ve çatışma potansiyeli en üst düzeyde kalmaya devam edecek. Suriye'deki her gelişme doğrudan Türkiye'nin içindeki fay hatlarını da hareketlendiriyor.
Peki, bu bölgesel gerilimlerden biraz uzaklaşıp küresel sahneye bakalım. Bazen siyasetin ne kadar absürt olabileceğini gösteren haberler de düşüyor önümüze.
Mesela.
Danimarka Dışişleri Bakanı çıkıp ABD Başkanı Trump'ın Grönland'ı satın alma talebinde son derece samimi olduğunu açıklamış.
Evet, o haber gerçekten ilginçti.
Bu ilk duyulduğunda bir şaka sanılmıştı ama New York Times'a göre AB bu talebi bir tür tehdit olarak algılayıp misilleme olarak ticari vergi artırımlarını bile gündemine almış.
Bu Grönland meselesi komik gibi dursa da aslında çok daha büyük bir eğilimin parçası. Dünya Ekonomik Forumu'nun her yıl Davos toplantısı öncesi yayınladığı küresel riskler raporu var.
Hı hı.
Bu yılki raporun en tepesinde yer alan risk tam da bu durumu özetliyor. Jeoekonomik çatışma.
Yani ekonominin silah olarak kullanılması.
Tam olarak o. Ekonomik araçların, ticaretin, yaptırımların, hatta toprak satın alma tekliflerinin bile siyasi ve stratejik bir silah olarak kullanılması.
Anladım.
İlke TV'den Süleyman Kara'nın yazısında bu rapor detaylıca analiz ediliyor ve ortaya çok ilginç bir tablo çıkıyor. Dünyanın genel risk algısıyla Türkiye'nin özel risk algısı arasında derin bir uçurum var.
Nasıl bir uçurum bu?
Şöyle ki, küresel ölçekte önümüzdeki 2 yıl için en büyük riskler listesinde siber saldırılar, yapay zekanın kontrolsüz gelişimi gibi teknoloji ve gelecek odaklı endişeler üst sıralarda.
Peki Türkiye'de durum ne?
Aynı raporun Türkiye'ye özel bölümüne baktığımızda katılımcıların %50'si için bir numaralı risk makroekonomik gelişmeler. Yani enflasyon, borç krizi, hayat pahalılığı.
Bizim birinci derdimiz ekonomi yani.
Aynen. Üçüncü sırada ise siyasi riskler ve şiddet geliyor. Kısacası dünya geleceğin teknolojik risklerini tartışırken Türkiye hala en temel ekonomik ve siyasi istikrar sorunlarıyla boğuşuyor. Sanki farklı gezegenlerin endişelerinden bahsediyoruz.
Bu makroekonomik gelişmeler riskinin ne kadar somut olduğunu da her gün yaşıyoruz zaten. Milyonlarca emekli mecliste en düşük emekli maaşının 20.000 TL'ye çıkarılmasıyla ilgili oylamayı bekliyor.
Evet, gözler mecliste.
CHP 28.000 TL istiyor, MHP'nin ne yapacağı ise belirsiz. Bu milyonlarca hanenin bütçesini doğrudan ilgilendiren bir karar.
Evet, bir yanda vatandaşın bu temel geçim derdi varken, diğer yanda Dünya Gazetesi'nden Naki Bakır'ın analizi, kamunun harcama alışkanlıklarına dair çarpıcı veriler ortaya koyuyor.
Hani o tasarruf paketi?
İşte, hani sürekli bir kamuda tasarruf paketi konuşuluyor ya, Bakır'ın analizine göre bu söyleme rağmen devletin tüketime yönelik harcamaları 2025 bütçesinde %42 gibi devasa bir oranda artarak 519 milyar lirayı aşmış.
%42 mi? İnanılmaz bir rakam.
Bu artış hedeflenen %30,9'luk yıllık enflasyonun çok çok üzerinde. Özellikle savunma ve güvenliğe yönelik mal ve malzeme alımlarındaki %58'lik artış dikkat çekici.
Yani bir yanda kemer sıkma telkini, diğer yanda artarak devam eden kamu harcamaları var.
Tam olarak bu çelişki.
Ve vatandaşın omzuna yeni yüklerin de sinyali veriliyor gibi. Nefes gazetesinden Murat Muratoğlu'nun bir yazısı var.
Evet.
Yaşlılık sigortası adıyla maaşlardan yeni bir kesinti yapılmasının planlandığını söylüyor Muratoğlu. Bunun adının sigorta olduğuna bakmamak gerektiğini.
Aslında bir vergi olduğunu söylüyor.
Aynen, aslında bir yaşlılık vergisi olduğunu iddia ediyor. Devletin yaşlı bakım hizmetleri için vatandaştan ek para talep edeceğini ve bu fonun da tıpkı işsizlik fonunda olduğu gibi zamanla amacı dışında kullanılabileceğine dair ciddi bir endişeyi dile getiriyor.
Tüm bu siyasi, ekonomik ve sosyal basıncı bir araya getirdiğimizde belki de olayları anlamak için biraz daha farklı, daha psikolojik bir çerçeveye ihtiyacımız var.
Nasıl bir çerçeve?
Bu noktada Yeni Arayış'tan Başak Yağlur Eray'ın yazısı çok provokatif bir bakış açısı sunuyor. Eray, ABD'nin küresel siyasetteki davranışlarını, örneğin bu Grönland'ı satın alma arzusunu narsistik bir süper güç metaforuyla analiz ediyor.
İlginç bir benzetme.
Trump'ı da bu narsisizmin en gürültülü, en filtresiz, en dışa dönük yansıması olarak tanımlıyor. Ama yazısının sonunda sorduğu soru sadece ABD ile ilgili değil.
Nedir o soru?
Şöyle bitiriyor yazısını. Eğer Amerika bu küresel sahnenin narsistik temsilcisi ise, peki diğer ülkeler, buna Türkiye'de dahil, bu sahnede hangi psikolojiyle yer alıyor?
Vay be!
Bu, bugün konuştuğumuz her şeyin üzerine düşünmek için müthiş bir kapanış sorusu. İçerideki adalet arayışından, dış politikadaki güven bunalımına, ekonomik kaygılardan siyasi söylemdeki tek sesliliğe kadar.
Hepsi birleşiyor.
Tüm bu yaşananlar, Türkiye'nin küresel sahnedeki kolektif psikolojisi hakkında bize ne söylüyor? Bu soru, sanırım bu haftanın tüm kaynaklarını okuduktan sonra senin de zihninde dönüp duracak bir soru.
Kesinlikle üzerine uzun uzun düşünmeye değer. Bize gönderdiğin bu zengin kaynak yığınını birlikte analiz etmek yine çok aydınlatıcıydı. Umarız bu gündem analizi sizlere de yararlı olmuştur.
Umuyoruz.
Yayınımızın sonunda da sizlerden birkaç ricamız olacak. İlki, bu yayını dinlediğiniz Yeni Arayış'ın Spotify ve YouTube kanallarını takip edip, abone olup bir de paylaşmanız.
İkincisi de her gün farklı alanlarda yazıların yer aldığı yeniarayış.com sitesini ziyaret etmeniz ve buradaki yazıları çevrenizde paylaşmanızdır.
Tekrar teşekkür eder, güzel bir gün dileriz.
Güzel bir gün dileriz.